Müşterilerine gayrimenkul danışmanlığı veren profesyonel emlak alanında tecrübeli, profesyonel, güler yüzlü, güçlü kadrosu ve ileri teknolojik donanımlarla 8 yıllık bir geçmişe sahiptir. Tüm müşterilerinin tavsiye ve görüşleriyle gelişen ve büyüyen bir şirkettir.
Sektörün Yıldızları ekibi olarak Gaziantep'te profesyonel emlaktayız ve yanımızda Mehmet Bey var. Merhabalar Mehmet Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Taş, Gaziantep Şahinbey Sarıt Köyü'nde doğma büyümeyim. Ortalama 10 yıldır emlak sektöründe faaliyet göstermekteyim.
Profesyonel emlakın hizmet politikası hakkında bilgi verir misiniz?
Profesyonel emlak kendini geliştiren bir emlak firması. Ortalama dediğim gibi 10 yıldır devam ediyoruz. Genelde de 15 ve 20 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Yani standartımız aslında 20 kişi. Bazen değişimler olabiliyor. Ondan dolayı 20 kişilik uzman bir kadroyla devam ediyoruz. Yani hep yenilikçi ve kendimizi geliştirmeye çalışan bir emlakçıyız.
Peki, profesyonel emlakın emlak sektörüne yeni bir soluk getirecek çalışma içerisinde olduğunu bilmekteyiz. Bu konudaki projenizle ilgili bilgi verir misiniz?
Şimdi GEDAP, Gaziantep Emlakçılar Dayanışma Projesi diye bir projemiz var şu anda. Bu projenin içerisinde Antep'te 100 tane gayrimenkul iş yeri, yani 100 tane emlak firması bizle beraber hareket ediyor bu konuda. Gaziantep Emlakçılar Oda Başkanı da bu konuda destekçimiz zaten. Yetki belgeli ve yer gösterme sözleşmeli tamamen sistemli bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz. GEDAP öyle bir geniş kavram var ki GEDAP'ın içerisinde şu an yalnızca emlakçılarımız, yani bize üye olan emlak firmalarımız bizi görebiliyorlar. Yarın da bir arayüz oluşturarak halkımıza da bunu açmayı düşünüyoruz. Emlak firmasına herhangi bir vatandaşımızın geldiğinde, gayrimenkulünü satmak istediğinde, genelde Antep'te bu biraz yaygın. Yani istiyorlar ki biz 3-5-10 emlakçıya verelim, bunu biraz daha hızlı satalım. Biz de bunu engellemek için gayrimenkul danışmanlarıyla yalnızca bir kişiyle çalışmasını sağlayabilmek için GEDAP gibi bir sistemi kurduk. Bu GEDAP halkımızın gayrimenkulünü emlak bürosuna getirdiğinde Biz emlakçılar olarak bunu kendi içimizde zaten dağıtım yapıyorduk ama bir gayrimenkulün satmasını kolaylaştırmaktan çok ziyade daha da zorlaşmasını sağlıyor. Ama şu anki bu kurduğumuz sistemde gayrimenkulumuzu bize getirdiğinizde biz öyle bir şey yapıyoruz ki sistemimizin içerisinde bize verdiğiniz anda yetki belgeli çalışıyoruz. Yetki belgeli çalıştığımız için de sisteme girdiği anda 100 tane gayrimenkul bürosu bunu görüyor. Yani şöyle düşünün, 100 tane emlak bürosu, 5'er tane de ekibi olsa bu iş yerlerimizin ortalama 500 tane gayrimenkul danışmanı sizin portföyünüze çalışmış olacak. Sizin gayrimenkulünüzü daha hızlı bir şekilde satmanızı sağlayacak. Ondan dolayı da öyle bir sistem ki bu gerçekten çok güzel. Yani GEDAP'a girdiğinizde dışarıdan halk olarak da bunu görebilirsiniz. Yani gedap27.com dediğinizde karşınıza GEDAP'ın açılımını, ne yapmak istediğini halkımıza da gayrimenkul danışmanlarımıza da bunu anlatacaktır.
Sektörünüzde yaşamış olduğunuz sıkıntılar nelerdir?
Şu an sektörümüzün sıkıntısı halkımızın bu seçimlerden dolayı. İşte yılbaşı zaten her yıl yaşadığımız bir standart. Yılbaşı öncesinden bir ay öncesinden bir genel bir sıkıntımız oluşur. 2015 bizim için biraz yorucu geçti. Gerçekten yorucu geçti. Yani millet halk olarak almaya satmaya tereddütlü bir haldeydi. Acaba kararsızlık olur, iktidar yerine gelmez de biz ne yaparız? Gayrimenkulumuz elimize mi kalır? Aldığımız gayrimenkulu tekrar satamayız mı? Yani böyle bir bu tarz şeyler vardı. Ama şu an 2016 ki yılbaşından bir ay önce de gayet güzel hareketlilik başlamıştı zaten. Artık halkımız her şeyin farkında. 2016'ya girdiğimiz günden de biz ilk gün içerisinde, yani yılbaşından bir gün sonrasında ortalama 4 ya da 5 sözleşme yaptık.
Profesyonel emlak olarak ileriye yönelik hedeflerinizden bahseder misiniz?
Gaziantep'te şu an 2 şubemiz var. Biz bunu kısmet ederse Allah 13 şubeye çıkartmayı düşünüyoruz. Ki eğer istediğimiz sistemde yürüyebilirsek inşallah nasip eder kurban oldu. Biz Türkiye genelinde 49 şube açmayı düşünüyoruz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Gayrimenkul Antep'te ayrı bir borsa. Yani gayrimenkulü Antep'te almaktan hiçbir zaman korkmasınlar. Ki çok şükür öyle bir sıkıntımız da yok Antep'te. <clears throat> İstanbul'dan daha da gelişken bir halde emlak sektörümüz var. Gayrimenkullerimiz öyle hızlı ilerliyor ki Antep'ten gayrimenkul almaktan kesinlikle korkmasınlar.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.
Ve şimdi